Arkadaşlar merhaba. Bugün babam dikenli incir almış. Elime gelmeden biraz battı.
Zeytinyağlı çıkarmış.
Zeytinyağlı Şurada zeytinyağı var ama acıyor.
Dikenleri çıktıktan sonra da buzdolabında bekletip soyarak Elinde o kendisi atacakmış dikenleri.
Elimi nereye koyacağız? Yememi yemeyeyim o zaman.
Biraz sonra yersin, sıkıntı yok. Tadına baktıktan sonra paylaşırız.
Bence güzel olmayacak.
Bilemeyiz. Antalya bölgesinde çok yeniyormuş. Kaktüste oluyormuş değil mi bu?
Evet.
Evet.
Yağladım. Hı.
Evet. Yorumun?
Hı. İnşallah tamamını yağlıyor.
İçinde şey gibi.
Elimi yıkamaya.
Neye benziyor tadı? Ya da değişik mi?
Ha, aç suyu.
Hani şey size şey sandım.
İsmi ağlayan pasta.
Bunu ilk geldiğinde bir elime battı.
Aşkım.
Evet.
Ondan sonra
Bunu burada bir şey var, onun içine dökeceğiz.
Hı.
bu şey hani böyle mor bir şey var ya.
Hı hı.
Makta,
Yere ben oluyor.
Evet.
Ondan benziyor.
Fırına ben koymayayım.
Hı. Güzel mi yani? Beğendin mi?
Çok güzel. Beğendim ben.
Anladım, başladı ha.
Tavsiye eder misin?
Fırına ben sokmayayım demedin mi?
Evet. Hmm.